Ya şöyle söyleyeyim. Benim yaşadığımız, bizim yine yaşadığımız Best Model'dan sonra ben şimdi üçüncü olarak ayrıldım ama hani hak etmediğimi düşündüm. Yani üçüncülükten daha fazlasını hak ettiğimi düşündüğüm için zaten söylediğim gibi hani oradan biraz daha farklı şekilde ayrılmıştım. Ondan sonra Best Model partileri oluyordu meşhur. İşte Best Model yarışmasından sonra partiler ve bu partilerde hep zengin iş adamları ve zengin iş kadınları var yani. Ben o partiye katılmadım mesela.
Ciddi misin?
Tabii tabii. Normal. Bizim dönemimizde vardı. Şu an bir var mı bilmiyorum. Ben iki bin sekizde katıldım.
Var mı öyle bir partiler yapıldı mı biliyor musun?
Best Model'dan sonra parti yapılıyor. Hepsi bir yere gidiyor.
Bu, bu sene yapılmadı.
Bütün Best Model'lar isteğe bağlı. İşte isteyen gelsin gitsin diye ama işte orada çok güzel işte zengin iş adamları var. İşte belli firmaların sahipleri var. İşte orada gelin iş yakalarsınız.
Bu onun dediğin konu nasıl biliyor musunuz?
İşte bir şeyler yaparsınız.
Bu önceden Kıbrıs'a götürüyordu. Bir hafta orada takılı, takılıyorlardı. Önceki Best Model'lar. O yüzden öyle. Şimdi bu seneki Best Model sadece direkt yarışmaya girdik biz. O süre zarfı olmadı yani.
Prova yok muydu sizde?
Provada iki, iki gün prova oldu.
Şimdi kişiye özel çalışmalar var herhalde.
Şöyle bizde yok, bizdeki İstanbul'daydı.
Şimdi kişiye özel aynen. Tek tek getiriyor insanları işte e, elmas hani zengin iş adamı lazım. İşte buna gidiyor diyor ki işte e, sen benim yatağıma gelmek ister misin? Sen masaj ben masaj istiyorum, masaj yap bana. Ya bu, bu şekil çalışıyor artık. Direkt gidiyor veya menajerleri gönderiyor.
Yani Türkiye'nin en güzellerini, en yakışıklarını topluyor.
Menajerleri gönderiyor ya da. Aynen.
Belki pazarlıyor. Kendi köleliği için kullanıyor, kendi zevklerine göre.
Sadece bunu Erkan Özerman da değil.
Yani daha önce de dediğim gibi fizik veya face ile alakalı bir yarışma değil bu. Bize
Bir kez daha altını çizelim. İddialar çok ciddi. Erkan Özerman dilerse yayınımıza bağlanıp cevap hakkını kullanabilir. Dinlemeye devam edelim.
Devam edelim.
Ve bazı güçler de varmış. Benim yarışmama ben hiçbir zaman zenginleri ve iş adamlarını bulaştırmadım. Onların özellikle sponsor olmasına bile müsaade etmedim.
Yalan, bu yalan. Bu yalan söylüyor. Sponsor o vardı yarışmada.
Duralım.
Sponsorlarla yapılan diğer
Evet.
yarışmada sponsor var değil
yarışmaların ne olduğunu
Evet, yarışmada, yarışmada tabii ki de var.
mi bu arada Elmas Hanım?
Sait, Sait Emir diye bir tane sponsorumuz vardı yarışmada.
Evet.
Ee, ve bunun e, bu beyefendi hani bayağı bir zengin bir iş adamı yani.
Hı.
İranlı kendisi falan filan, böyle zengin bir iş adamı. Sponsor olmadan tek başıma yaptım yarışmayı diyor. Ve e, kimseden ücret almadım diyor. Zaten bin küsür kişiden iki yüzleşer lira topladı, topladı, topladı o paraları. Biz katılım parası, katılım parası olarak iki yüz T L verdik.
Katılım.
Ekstradan da sponsordan da para aldı. yüz otuz bin T L sponsor e, şey vermiş yarışmaya.
Evet.
Ve tek başıma yaptım diyor.
Ya şöyle o da
Bir dakika, iki yüz lira bin kişiden mi
Kişiler.
Hayır, bin kişiden daha fazla.
topladı?
Her
ya
Daha fazla. Tüm
katılan,
Yarışmaya
müracaat
müracaat eden.
başvuran,
yarışmaya katılan.
edenlerden aynen başvuru bedeli iki
müracaat eden
Evet,
yüz T L.
herkesten de iki yüz lira toplanıyor.
Başvuru parası bu.
evet, evet. Aha. Başvuru parası iki yüz T L topladı.
İranlı iş adamından da yüz otuz bin dolar aldı.
yüz otuz bin T L aldı.
yüz otuz bin
T L almış.
Aha.
T L aldı.
Ama o daha vardır.
Onu dolarla almış ama.
Mesela takım bizim dönemimizde de vardı. Takım elbise sponsoru oluyor, o oluyor, bu oluyor. Onlar da ha tabii onlar da
Otel oluyor, mücevher oluyor.
O da o da ekstra tabii, tabii aynen.
veriyorlar ama şöyle tahmin ediyorum ben. E, bunu söylemesindeki bir sebepten bir tanesi e, sponsor derse bu sefer iş resmiyete girip e, vergi vesaire e, tabi kalıp işte buradan para aldığını ve ka- kazancını göstermemek adına bence onu söylemiyor da
Hmm. Hmm.
Tek başıma
He.
olabilir diye düşünüyorum. Tek başıma
yapıyorum diyor. Devam edelim Erkan Özerman'ı dinlemeye.
biliyorum.
Yok. Ben kendi imkanlarımla yapıp bu işin ne kadar temiz olduğunu götürmek için elimden geleni yaptım.
Kendim.
Bir olay var, çok özel bir olay olarak söylüyorum. Burada benim şahsıma olayı getirip benim insanlara istediğimi seçtiğim, vaatlerde bulunduğum inanılmaz bir iftira silsilesi var. Ben bu sene yarışmaya katılan otuz kız, otuz erkek, hiçbirini daha önceden tanımadığımı rahatlıkla
Tanımadım değil.
Tanımadığını.
Dediğim, dediğim şey,
hukuk önünde ispat ederim. Artık yeter.
ben de ispat edeceğim.
Burada, burada duralım. Ee, hukuk önünde bu dediğini ispat edebilir mi Erkan Özerman?
Ben de ispat edeceğim. Edemez, edemez çünkü biz birebir tanıştık dediğim gibi.
Biz de geçen sene tanışıyoruz.
Zengin iş adamları arkanda olması gerekiyor. Senin altını sağlamlaştırmamız lazım diyen kendisi. Ve kamera kaydı da var dediğim gibi. Yani bu kesinlikle yalan.
Oturduğun mekandan o güvenlik kamera görüntüleriyle bunu ispat edebilirsin.
Evet var. Tanıştık.
Sen
Biz geçen sene tanışıyoruz zaten. Mesajları, ofisine gittiğim saatler, hatta bu sene yarışmada görüp beni tanıması, evimin adresine kadar söylemesi. Yani evet, olimpi hatta burada söylemişti.
evinin adresine kadar söyledin.
Olimpiyatın orada oturan çocuk değil misin sen diye. Yüz yüze geldiğimizde, burada karşılaştığımızda.
Hmm.
Yani şu an kendiyle çelişiyor.
Bir de bir de özellikle şey söylemiş, bu sene diye söylemiş.
Tanıyor bizi.
Bizim dönemimizde öyle bir şey yoktu zaten. Bizde birebir öncesinde gidiyorduk ofisinde. Normal tabii önce tanışıyorduk, başvuru formunu
Tanışıyordunuz.
Aynen.
bırakıyorduk vesaireydi. Ondan sonra bir daha yarı final oluyordu. Sonra bir daha finale çıkıyorduk.
Biz internetten başvuru yaptık.
Kademeliydi. Onlar şimdi biraz daha olayı hızlandırılmış şekilde yaptı. Belli artık. Ben çünkü şöyle söyleyeyim. Ben son tarihlerde takip etmiyorum. Çünkü bunun yaşadığımız bu olaylarda ve buradaki adaletsizlikleri gördüğüm için hiçbir şekilde hani sonraki Best Model'ların açıkçası ismini bile çoğunu bilmiyorum benden birkaç sene sonrası.
Ee, ilginç ee, ve kendisi de e, konuşmasının başında diyor ki otuz dört yıldır böyle dedikodular var diyor. İnsanlar da zaten bunu söylüyor. Öyle çok temiz, ak süt bir yarışma olmadığını kendi de dile getirmiş oluyor cümleleriyle.
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz yani.
Devam edelim.
Her önüne gelenin iftira attığı ve her önüne gelenin kaybettiği için inanılmaz içindeki intikam hissiyle hareket ettiği bir olaya televizyonlar da yardım eder. Bu korkunç bir şeyi, silsileyi, ama topu topu zaten altı kişi veya yedi kişi. yirmi binde yedi kişi. Bunlara bir yerde birisinin dur demesi lazım. Duru ben değil, duru hukuk diyecek. Erkan Özerman başkan. Başkan tutup da müracaat eden iki bin kişiyle nasıl konuşur ya? Olacak iş mi bu? İniyor, iniyor, üç eleme yapılıyor, sona geliyor. Sona gelenle de bu sene görüşemedim. Sadece otelde iki gün, bir gün elbise provası Koreografi provası yapılıp yarışmaya girdik. Çünkü biz her zaman Kıbrıs'a gider, bir hafta çocuklara tatil yaptırır, orada rahat rahat koreografilerini, yani yarışmaya hazırlanırlar. Hepsini tanırız, jüriyle yan yana gelirler. Bir ön çalışma yapılır. Herkes birbirini bilirdi.
Ön çalışma yapılıyor. Yani ön çalışmayı yapıldığını biliyoruz.
Bu sefer hiç böyle bir şey yapılamadı bu hastalıklardan ötürü. Mikroptan korkulduğu için insanlar yan yana gelemedi. Herkesin yüzü kapalı. Provaya gelmeleri çok zor. Elbise provaları yapmak, elbiseleri tekrar. Bunların hepsini biz bir tek günde yaptık.
Katalog çekiminde bir kişi korona çıktı bu arada.
Ve koreograf olağanüstü bir başarıyla sokakta bile yürümekten aciz olan <laughs> insanları podyumda yürüttü.
Ve bir kişi de maske bile takmıyordu yani. Öyle bir zorunluluk bile yoktu.
Ben başkanım. Bu çocuklarla, yarışmaya katılanlarla benim aramda kendi menajerleri var. Ben onların menajerlerine muhatapım. Hiçbir zaman yarışmacıya muhatap olmadım ki hayatımda. Bugün Türkiye'de isim sahibi yedi sekiz tane ajans, biri otuz tane, biri kırk tane, biri yirmi tane. Bunlar yarışmacıları gönderirler. Ve bunlar ilk seçim yapıldıktan sonra, çok enteresandır, yapıldıktan sonra jüri huzuruna çıkacak iki yüz tane seçilmişi görürüz. Bir jüri buna karar verir. O jüri bunları finale gidecek olan ilk yirmi taneyi, on tane de yedek olmak üzere otuz kişiyi seçer. Benim çok rahatlıkla söyleyeceğim, bu yalnız benim yaptığım bir şey değil. altmış yedi tane önemli, kendi mesleğinde fevkalade değerli olan insanlardan meydana geliyor. Bunların içinde altı yedi tane Türk basınının magazin konusunda değer verdiği insanlar da jüride. Bunların hepsine temizlikçilerle beraber oturdular da seçim yaptılar. Bu bir iftiradır ve bu sefer bugüne kadar çocukluklarını, ayıp, ayıplarını hep onlara öğreterek yaşatmak istedim. Olduktan sonra çıkarsa o da böyle bir rezalet otuz dört senedir hiçbir zaman yaşanmadı.
Erkan Özerman diyor yani ayıp.
otuz dört yıldır hiç böyle bir rezalet yaşanmadı diyor.
Hayır, elimizdeki kanıtları biz medyaya falan sunsak sokağa çıkacak hali kalmayacak adamın. Bize <laughs> gelmiş burada diyor ki yok iftira attılar bana, yok şöyleler böyleler.
Bir de
Gülüyorum yani, gerçekten gülüyorum şu an.
bir de diyor yani ayıplarını diye. Acaba ayıptan kendisinin haberi var mı? Ben sizi geçen programda da söyledim. Ağzından küfür ve kötü kelime eksik olmayan bir insandan bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani yaşı bizden çokça büyük. Ama ağzından ben, ben yaşadığım süreçte de söylüyorum. Yarışma kamp sürecinde de yaşadığımız prova sürecinde de söylüyorum. Ben ağzından küfür ve kötü kelimenin eksik olduğu tek bir günü ya da tek bir anı hatırlamıyorum. Bize evet. Ayıptan ya da terbiyeden ahkam kesen bir insanın bana nasıl konuştuğuna bakarım. Bana bir şey söylerken.
Bize beddualar etti. Bize bilme, yani yayında bir sürü beddua falan etti. Bunlar siz de şahitsiniz zaten çıktığı zaman.
Hı hı. Evet, evet.
Bütün halk da şahit buna.